İlişkiye girmek. Rüyada ilişkiye girmek, kişinin hayatında önemli bir bağ kurma, yakınlık ve birleştirici deneyimler yaşama arzusu olduğunu gösterir. Bu rüya, sadece fiziksel birlikteliği değil, aynı zamanda duygusal, ruhsal ve sosyal anlamda bir bütünleşmeyi simgeler. İlişkiye girme eylemi, karşılıklı güven, sevgi ve saygının gelişeceği bir dönemin başlangıcına delalet eder. Rüyanın detaylarına göre, bu birliktelik bazen yeni bir dostluk, bazen romantik bir bağ, bazen ise içsel olarak kendinizle kurduğunuz derin bağ anlamına gelir. Eğer rüyada ilişkiye girmek sizi mutlu ediyorsa, bu gerçek hayatta da tatmin edici ve sağlıklı ilişkilerin kurulacağına, kendinizi daha iyi ifade edeceğinize işarettir. Ancak rüyada rahatsızlık hissediliyorsa, bu içsel korkuların, sınırların ya da gerçek hayatta yaşanabilecek sorunların habercisi olabilir.